Bugün programımıza Mustafa Güngör'le C H P'de yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Ee, Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ağız alışkanlığı. İlçe başkanlığından sonra sürekli başkanım diye başladık.
Evet.
C H P'de aday adaylığını açıklayan ilk isimsiniz.
Evet.
Niçin aday adayı başvurusunda bulundunuz? Bunu bize açıklayabilir misiniz?
Şimdi e, yıllarca İzmir Büyükşehir'de, Bornova Belediyesi'nde biletçilikten tutun, makam şoförlüğünden, atölyeler şefliği, fen işleri şefliği, işte ondan sonra da belediye başkan yardımcılığı Bornova Belediyesi'nde genel koordinatörlük görevlerinde bulundum. E, tabii oraya verdiğim hizmetlerden e, kendi ilçem, bir de ben ayrıca Tire sevdalısıyım. E, Tire sevdası olacaksın. Orada öğrenmiş olduğum tecrübeleri Tire'de devam ettireceğiz. Tabii yeni bir Tire inşa etmek istiyoruz. Tire'de vatandaşımız bugüne kadar mağdur olmuş. Tabii mağdur olmuş derken ben geçmiş başta Nazım Çulcu, Sıtkı İçelli, Tayfur Çiçek gibi belediye başkanlarımızı da bu şehre yaptıkları hizmetlerden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Ama bu hizmetleri biz daha iyisini yapacağımız için o tecrübelerimizi, İzmir tecrübemizi kendi ilçemizde Tire sevdası olduğumuz için biraz da kendi ilçemizi görev yapmak istiyoruz. Onun için aday olduk. Tire'nin Kızılcaoğlu köyünde dünyaya geldim. İlkokulu Kızılcaoğlu köyünde bitirdim. Ee, işim çiftçilikle, o toprağı iyi bilirim. Köylünün yaşadığı, bugün yaşamış olduğu sıkıntıları da e, çok iyi bilirim. E, bir köylü çocuğuyum. E, köylü çocuğu olmakla da köylülerimizle beraber onur ve gurur duyuyorum. Tire'mizde mahalle mahalle dolaşarak oylarımızı oylarımızı en yüksek seviyeye taşımaya çalıştık. Biliyorsunuz bizden önce en yüksek oy iki bin yedide alınmış Hüseyin Yıldırım tarafından yüzde yirmi altı nokta sekiz, yüzde yirmi yedi. Ama biz bu oyları çalışmamızla genel başkanımızdan aldığımız örnekle, onu örnek alarak çalışarak biz oylarımızı Tire'de yüzde otuz sekizlere çıkardık. E, tabii şu anda Ee, daha önce söylediğimiz gibi Tire sevdalısıyız diye aday olduğumuz için e, genel merkezimiz, merkezimizin almış olduğu kararla biz ilçe başkanına istifa ettik ve belediye başkan aday adaylığını açıkladık ve dosyamızı verdik. Efendim e, biz e, bu konuda söylenecek e, bir şey yok. Şöyle yok. Çünkü bizim on dört yönetim kurulu üyemiz var. E, on dördünde bizim listemizden seçildiler. E, tabii ben bu dedikoduları e, çok önem vermiyorum. Çünkü biz ithal aday getirmedik. Kendi delegelerimizin arasından, e, özür dilerim, kendi yönetim kurulu üyelerimizin arasından seçildiği için ben zaten yönetim kurulunu herkes aday olabilir. Herkes aday olabilir dedik. E, tabii orada Ahmet Derman'a destek veren sekiz kişi e, önce imzaladılar. Oy kullanırken ne akıllarına geldi? Onu da e, ben tam karar <laughs> vermiş falan değilim.
Vazgeçtiler mi diyorsunuz?
Ama bugün bir ilçe başkanımız vardır. Ben inanıyorum. Üç aday için çalışmaya devam edecektir kendisi. Hata yapacağına inanmıyorum.
Ee, evet, kamuoyunda özellikle Şenol Sardoğan'ın ilçe başkanı olması ile Tayfur Çiçek'in de C H P'den aday adayı olacağı konuşuluyor. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir?
Efendim ben e, mevcut ilçe başkanının ve yönetim kurulu üyelerinin böyle bir hata yapacağını inanmıyorum. Bunlar bir dedikodudur. <clears throat> Ben daha önce Sayın Tayfur Çiçek'e üç defa teklifte bulundum. Ee, gelin bizim ilçe başkanlığımızda aday olun. iki bin on bir seçimleri öncesi. Ama hiçbir yaklaşım göremedik. Bizzat gelmeyeceğini söyledi. Tabii biz gençlik kollarımızın, kadın kollarımızın, örgütümüzün sesi, örgütümüzün sesi benim için çok önemli.
Evet.
Ben de bugün ilçe başkanıydım. Örgütün bin üç yüz kırk yedi imzalı, tabii bu beş yüz civarı, e, telefon numarası olmayanları biz o imzaların içine koymadık. Onlar e, şu an elimizde mevcut. E, herkesin telefon numarasını koyarak.
Anladım.
E, biz bunu genel merkezimizi, Genel Başkan Yardımcımız Adnan Keskin'e, yine Ankara Milletvekilimiz Bülent Kuşoğlu'na ilettik. Genel Başkanımızla beraber. Tabi bu bilgileri de biz il başkanımızı da bilgilendirerek geldik. Ben e, Sayın Tayfur Çiçek'in benimle bir problem olduğunu kesinlikle inanmıyorum. Çünkü saygı duyduğum bir insandır. Benim de onunla problemim yok. Ama Ee, daha önce Tayfur Çiçek'in bizden, bizim bilgimiz dışında Ankara'dan aday olma, ben aday olursam bu partiye gelirim. Bunu Ege T V'de de işte bu bataklığı temizlerlerse dikensiz gül bahçesi diyor herhalde. Ee, dikensiz gül bahçesi bulmak biraz çok zor. Her yerin bir dikeni vardır.
Anlıyorum.
Ama siyaset önce emek ister, dik duruş ister. Gelecek partinin kayıtlı üyesi olacak. Genel merkezimiz yaptırmış olduğu temayül yoklamalarında ve kamu araştırmasında kim çıkarsa aday olma şansı vardır. Ama bugün ben örgütün içinde Sayın Tayfur Çiçek'in çıkacağını kesinlikle inanmıyorum. Belediye işçisinin bir parti binasını, siyasi partinin binasını temizlik yapmasını e, çok hoş bulmuyorum. Ama ben bunu Mehmet Çeltikçioğlu'nun, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Çeltikçioğlu'nun haberini izledim. E, hatta şunu da yazmış internette, internet aracılığıyla, işte yüz elli lira paraları yok muydu gibi. Bizim, tabi orada bir hatadır herhalde, e, ilçe başkanı arkadaşımız bu konuyu kendisi kendi ağzından açıklama yapacaktır.